Yani Rize beğendik, çok güzel. Çoğu deplasmana gittik. Yani en beğendiğimiz yerlerden birisi oldu. Yemekleri olsun, insanları olsun, samimi karşıladılar. İki takıma da başarılar diliyorum. Gerçekten on numara bir yer.
Buraya gelmemizin bir sebebi de bu Rize'yi görmekti açıkçası. Rize'yi yıllardır hep televizyonlardan, medyadan falan görüyorduk ama buraya geldik, gayet güzel, insanları sıcakkanlı, güzel yerler gezdik, güzel dostluklar edindik. Yeşil bir yer, güzel bir yer. Maçtan ziyade Rize gezimiz daha ön plana çıktı yani. Gayet güzel.
Çay bardağı hoşumuza gitti. Rize'de hoşumuza gitti. Ayrıca Rize'deki hocamız İlhan Palut mükemmel bir hoca, Hataylı.
Önce dev bardak bir numuneliktir, bir şehir amblemidir. Gayet iyi karşıladılar, sağ olsunlar. Maça gelince hiç kimse kimseyi üzmesin, dostluk kazansın.
Rize insanları gerçekten çok sıcakkanlı, iyi insanlar. Rize şehrini de çok beğendim. Maç centilmence olsun, iyi oynayan kazansın diyoruz.
Ben ikinci gelişim buraya Rize'ye. Rize halkı çok iyi. Ayrıca hocamız İlhan Palut'a sizin aracınızla teşekkür ediyorum. Demin de bir milletvekilimizle görüştüm. Ona da teşekkür ediyorum. Bizi çok iyi karşıladı. Rize halkına şunu söylemek istiyorum. Bizim kıymetlimiz sizdedir. İlhan Palut. İlhan Hoca'ya lütfen sahip çıkın. Rize Spor'a başarılar diliyorum.
Rizespor'u ayrı seviyoruz çünkü antrenörü benim arkadaşım Antakyalı. Ondan dolayı Çaykur Rizespor bizim hemşeri takım diyebiliriz. Güzel bir dostluk maçı olacak. Zevkli bir maç olacak bugün. Çok sakin bir şehir, hiçbir gerginlik yok. Havası da güzel. Pozitif ayrılıyoruz, pozitif gördük her şeyi. Rize'yi tekrar görmek istiyoruz.